Merhaba arkadaşlar, Evde Kal Türkiye sloganı ile dersimize başlıyoruz. Bugün Nisan ayı matematik örnek sorularını çözeceğiz. Sizler sorulara daha önce baktığınızı düşünüyorum ve hemen birinci sorunun çözümü ile başlıyorum. Birinci sıra soruda bir e, tabelamız var ve bunun bir ışıklandırma sistemi var. Şimdi bir dakika boyunca yanıyor, on dakika mola veriyor. Daha sonra iki dakika yanıyor, on dakika mola. dört, on dakika mola, sekiz, on dakika mola. Ve yine bunlar nasıl devam ediyor? ikinin tam sayı kuvveti şeklinde. O zaman devam edelim biraz daha. on altı, otuz iki, altmış dört bu şekilde devam edecek. Akşam on dokuzda açılan tabela ertesi gün altıya kadar açık kalmış. Peki ne kadarlık bir süre var? on dokuzdan altıya kadar ertesi gün. Tabii burada sıfır sıfırı yani saat yirmi dördü geçecek. on dokuzdan yirmi dörde kadar beş saat. Gece yarısından altıya kadar altı saat. Toplamda on bir saat boyunca bu tabela sistemi açık. Bu sürede toplam kaç dakika boyunca tabela aydınlatılmıştır diyor. on bir ile altmışı çarpıyorum. Şimdi altı yüz altmış dakika boyunca tabela sistemi açık ama e, aydınlatılma süresi kaç dakika ona bakacağız. Yani şuradaki toplam sayının altı yüz altmışa eşit olması gerekiyor. Bu sayılarım küçük. Bunları ben devam ettireyim biraz daha. ona yüz yirmi sekiz, on dakika dinlendi, iki yüz elli altı, on dakika dinlendi, beş yüz on iki. Daha fazla ilerlemeyeceğim. Çünkü toplamı e, buraya gelene kadar, yani şuradayken bile altı yüz altmışı geçmiş olabilir. Bir hesaplama yapalım. Şimdi öncelikle şu bekleme sürelerini hesaplayayım. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan. beş yüz yetmiş dakika. Şuraya kadar olan ikinin kuvvetlerinin toplamının da beş yüz yetmişe eşit olması gerekiyor. Eğer az gelirse de bundan alacak demektir. Bu şekilde bir kontrol yapacağım. Toplayalım. bir, iki daha üç. üç ile dördün toplamı yedi. yedi ile sekizin toplamı on beş. Ben şimdi burada bir şey fark ettim. dörde kadar olan ikinin kuvvetlerinin toplamı dördün bir eksi. sekize kadar olan ikinin kuvvetlerinin toplamı sekizin bir eksi yedi. on altıya kadar olan ikinin kuvvetlerinin toplamı on altının bir eksi on beş. O zaman hemen şunları atlıyorum. iki yüz elli altıya kadar olan ikinin kuvvetlerinin toplamı nedir? iki yüz elli beştir. Ya da beş yüz on ikiye kadar olan ikinin kuvvetlerinin toplamı nedir? Yani şuraya kadar bulacaktık ya. Demek ki buraya kadar olan toplam beş yüz on bir. Şimdi benim kaç dakikaya ihtiyacım vardı? beş yüz yetmiş. Evet, beş yüz yetmişi geç, e, geçmedi. Yani gerekli aydınlatma süresini daha doldurmadım. Demek ki doksan dakika bekleme süresi var. beş yüz yetmiş dakikada yanma süresi var. Ama diyeceksiniz öğretmenim beş yüz yetmiş dakika daha yanmadı. Buraya kadar beş yüz on bir dakika yandı. Geri kalanını bunun içinden alacak. beş yüz on ikinin içinden alacak. Hatta ona da bakalım isterseniz kaç dakikayı alacakmış. elli dokuz dakikayı da bunun içinden alacak ve, e, tabelanın ışıklandırma sistemi bitmiş olacak. Peki birinci soruyu geçtik. Biraz uzun sürdü. Hemen geldik ikinci soruya. Şuradaki sayı videonun kaç dakikasının izlendiğini, buradaki sayı ise kaç dakikasının kaldığını gösteriyor. Hemen toplam süreyi bulalım. on yirmi bir, altı on dokuz topladım. on altı dakika kırk saniye videonun tamamı. Kalan kısmın süresi aşağıdakilerden hangisi olduğunda izlenen kısmın süresi dakika ve saniye değeri aralarında asal sayılar olur. Şıkları tek tek deneyeceğim. on altı kırktan beş elli beşi çıkarıyorum. kırk dakikadan elli beş çıkmaz. Burada saatin içerisinden altmış dakikayı buraya veriyorsunuz ve burası yüz dakika oluyor. on kırk beş kalır. on kırk beş aralarında asal değil, beşe bölünürler. Hemen on altı kırktan on bir, on beşi çıkarıyorum. beş yirmi beş, ortak bölenleri beş. Aralarında asal değil. on altı kırktan on iki elli beşi çıkaracağım. Yine buradan şöyle bir şey olacak. üç saat kırk beş dakika. Yine, e, ortak böleni var üç. Geriye sadece bu şık kaldı. Umarım doğru çıkar. iki saat kırk dokuz dakika. iki ve kırk dokuzun ortak böleni yok. Doğru cevap bu. Geldik üçüncü soruya. İki farklı demir çeşidimiz var ve bir tanesinin, kalın demirin bir tanesinin kütlesi otuz beş, ince demirin bir tanesinin kütlesi yirmi beş. Biz bu demirleri kütlelerin toplamları eşit ve her birinde sadece aynı cins demir olacak şekilde paketleyeceğiz. Bunlardan paketleme yapacağız. O zaman bu ne sorusudur? Ekok sorusu. Çünkü paketler otuz beşin katı ya da yirmi beşin katı olacak. Eşit kütle dediği için de ortak katı olması gerekiyor. O zaman otuz beş ve yirmi beşin ekokunu hesaplayalım. Eğer bunu hesaplarsanız yüz yetmiş beş kilogram olduğunu göreceksiniz. Bu bir paketin en azı, en az hali ya da bunun katları da olabilir.
Peki on sekiz ton yük alabilen bu tıra bu paketlerden en çok on tane yüklenecekmiş. Peki tonu burada kilograma çevireceğim. Çünkü benimki kilogram. on sekiz ton on sekiz bin kilogram yapar. Tıra paketlerden en çok on tanesini yüklüyorum. O zaman on sekiz bini ona böleyim. bin sekiz yüz kilogram. Demek ki bir paketin ağırlığı en fazla bin sekiz yüz olabilir. En azı da yüz yetmiş beş ya da katlarıydı. O zaman kaç katını alacağım? on katını alacağım. Demek ki benim paketim bin yedi yüz elli kilogramlık olmalı. Peki benden ne istiyor? İnce demir bulunan paketteki demir sayısı ile kalın demir bulunan paketteki demir sayısı arasındaki fark. Hesaplayalım. bin yedi yüz elli bölü, önce kalın demiri hesaplayalım. otuz beşe böldüm. ellidir. elli adet demir varmış. bin yedi yüz elli bölü yirmi beş. yirmi beşe böldüm. Bu da çocuklar yetmiş çıkıyor. yetmiş adet ince demir varmış. İkisi arasındaki demir sayıları arasındaki fark. yetmiş ile elli arasındaki fark yirmi adet. Evet, geldik dördüncü soruya. Bakalım. Kartların üzerine bazı sayılar yazılıyor. Şimdi bir tanesinin e, ne yazdığını bilmiyoruz. Bunu ters çevirmişler. Diyor ki e, sadece bir tane asal çarpanı olanlar siyah kutuya, iki tane asal çarpanı olanlar mavi kutuya, üç tane asal çarpanı olanlar ise kırmızı kutuya atılıyor. Son durumda başlangıçta boş olan kutuların her birinde eşit sayıda, eşit sayıda kart bulunacakmış. Ters çevrilen karttaki yazan sayı hangisi olabilir? Demek ki benim bunların neyine ihtiyacım var? Asal çarpanlarına, sayıların asal çarpanlarına bakalım. on dokuz kendisi asal olduğu için asal çarpanı bir tane. on dokuzu buraya aldık. seksen bir, seksen bir üçün kuvvetidir. Asal çarpanı sadece üç. seksen biri de buraya aldık. yüz beş. Şimdi yüz beş hangi asal sayılara bölünür? Bunu düşünebilirsiniz. Ya da ne yapabilirsiniz? yüz beş için algoritma yapabilirsiniz. İsterseniz yapalım. ikiye bölünmez. üçe bölünür otuz beş. beşe bölünür yedi. yediye bölünür bir. Yani üç, beş ve yedi. Bunun üç tane var. yüz beş burada. doksan altı. doksan altı için de yapalım.
ikiye böldüm kırk sekiz, ikiye böldüm yirmi dört, ikiye böldüm on iki, ikiye böldüm altı ve en sonunda da üçe bölündü. iki ve üç, bunun iki tane varmış. yirmi dört. Şimdi yirmi dört yine, şimdi altı kere dört yirmi dört ya. ikiye ve üç, iki tane var. yirmi dört burada. Şunları yaptık. on sekiz, iki ve dokuzdur. Yani e, asal çarpan olarak iki var. dokuzun içinde de asal çarpan üç var. on sekiz de burada. üç tane oldu. Demek ki her birinde üç tane olacak herhalde. yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz çocuklar ikinin kuvvetiydi. Demek ki bunun asal çarpanı sadece iki. yüz yirmi sekiz. otuza bakalım. otuz e, üç çarpı on diye düşünsem asal çarpanları iki var, üç var, beş var. iki, üç ve de beş. üç tane. otuz burada. Şimdi burada üç sayı var, burada üç sayı var, burada iki sayı var. Demek ki benim aradığım sayının üç tane asal çarpanı olması gerekiyor. Şimdi bakalım. doksan ikiye bölünür, üçe bölünür ve beşe bölünür. Bölünür. dokuz çarpı on olduğundan asal çarpanları bunlar. Cevap muhtemelen bu. Şuna bakalım. yüz yirmi bir on birin karesi olduğu için asal çarpanı sadece on bir. yüz kırk dört on ikinin karesidir. Yani on ikinin de asal çarpanları nelerdi? iki ve üçtü. Bunun iki tane var. Yetmez. Bana üç tane lazım. yüz doksan altı da on dördün karesidir. on dördün asal çarpanları da iki ve yedidir. Bunun da iki tane. Doğru cevap A şıkkı. Beşinci soruya geldik. Toplam alanı sekiz üssü beş metrekare olan dikdörtgen biçiminde bir arazi var. Dikdörtgen biçiminde sekiz eş parçaya ayrılıyor. O zaman alanı da sekiz eş parçaya ayrılır. sekiz üssü beşi sekize bölersem üstler çıkarılır. sekiz üssü dört. Bir tane dikdörtgenin alanı. sekiz üssü dört. Dikdörtgen biçimindeki bu parçaların her birinin uzun kenarı şöyle şurası dört üssü dört, kısa kenarının uzunluğu metre cinsinden nedir demiş. Şimdi işlemi yazayım. dört üssü dört ile şuna x diyelim. X'in çarpımı sekiz üssü dörde eşit. Bakın üs aynı kalmış. Demek ki buradaki sayının da üssü dört olmalı. Tabanı ne olacak? dördü neyle çarparsam sekiz olur? iki ile. Demek ki x dediğim şey iki üssü dörttür. Evet, parçalardan birinin kısa kenarını sormuştu. Cevap iki üssü dört.
Altıncı soruya geldik. beş gün boyunca dersleri takip eden Zeynep'in en çok izlediği ders matematik. Bu benim ipucum. Platformlardan birini rastgele seçiyor. Dersleri beş gün boyunca o platformdaki kanaldan takip ediyor. Takip ettiği kanalın numarasının çift sayı olma olasılığı nedir demiş. Şimdi bu Zeynep acaba bunu mu, bunu mu, bunu mu takip ediyor? En çok izlediği ders matematikti. Bakalım. Matematik burada kaç tane var? üç tane var. Evet, bunda kesinlikle en fazla matematik. beşinci sınıfa bakalım. bir, iki tane matematik var. Ama aynı sayıda fen de var. iki tane de fen var. Demek ki burada en çok izlediği matematik diyemem. Buna bakalım. iki matematik. Ama aynı zamanda da iki fizik var. Burada da en çok izlediği matematik diyemem. Demek ki Zeynep ilkokulu takip ediyor. Ne demişti? Takip ettiği kanalın çift sayı olma olasılığı. Şurada kaç kanalım var ilkokul için? beş. Peki kaç tanesi çift sayı? iki tanesi. Cevap beşte iki. Yedinci soru ile devam edelim. Kare tekerleklerimiz var ve bir tanesinin yüzeyinin alanı arkadaşlar bin yüz yirmi beş. Hemen karemi çizeyim. Bunun alanı bin yüz yirmi beş santimetre kare. Demek ki bir kenar uzunluğu ne? Karekök bin yüz yirmi beş. Bunu e, ayıralım. üçe böldüm. üç yüz yetmiş beş. Şöyle çekelim. üçe böldüm yüz yirmi beş. beşe böldüm yirmi beş. beşe böldüm beş. beşe böldüm bir. Karekökün içinden eşi olan, arkadaşı olan dışarı çıkıyordu. üç ve beş dışarı çıktı. on beş karekök beş. Karenin bir kenar uzunluğu. Bisikletin tekerlerinin kenar uzunluğu yani on beş kök beş. Üzerinden geçtiği yarım silindirlerin, şunların yarım daire biçimindeki yüzeyinin uzunluğuna eşit. Hı, buradaki yarım dairenin yani e, dairenin çevresi nedir? iki pi r'dir. Ama yarım dediği için bunu ikiye böl. Pi r buna eşit. on beş kök beşe eşit. Buradan yarıçapı bulabilirsiniz. Pi üç olduğu için. üç r on beş kök beş ise r beş kök beş. Yani ki bu Burada yarıçap beş kök beş. Çapı nedir o zaman? Çapla gidelim hatta. on kök beş. Peki. otuz tane silindir varmış birbirine eş. A B arasındaki uzaklığı soruyor. A B uzaklığı e, bir tanesinin çapının otuz katı tabii ki. Birinin çapını on kök beş bulmuştuk. otuzda çarpalım. Cevap üç yüz karekök beş olarak bulunur. Evet, geçelim sekizinci soruya. Bir kulüp seçimi var. Sosyal kulüp seçimi. Bazıları seçmiş. Şimdi boş bırakılan yerlere de sınıftaki diğer öğrencilerin isimleri yazılacak. Ama bunları kura ile belirleyecekler. Her sosyal kulübün ismi sütunda boş kalan hücre sayısı kadar kağıda tek tek yazılıp daha sonra tüm kağıtlar boş kutuya atılacak. Mesela spor kulübünden kaç tane yazması lazım? üç tane yazması lazım. Çünkü üç tane boşluk var. Yani bütün boşlar için bu şekilde yapılıyor. Kartta yazılı ismi olmayan, yazılı olmayan öğrenciler kağıt çekecek. İlk çeken Okan'mış. Tiyatro kulübüne katılma olasılığı nedir? Bu bir olasılık. Tüm olası durumlar buradaki boşluk sayısı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Peki benden istenen ne? Tiyatro kulübü. Tiyatro kulübüne ait kaç boşluk var? dört. Demek ki bu olasılık dört bölü on altı, sadeleştirdik. bir bölü dört olarak bulundu. Geldik dokuzuncu soruya. Mart ayı boyunca toplam üç bin altı yüz ürün. Burada üç bin altı yüz ürün var çocuklar. Şimdi normalde tamamı üç yüz altmış derecedir ve ürün sayısı üç bin altı yüz. Demek ki ürün sayısı açı derecesinin on katı. Burada elli derece ise demek ki bu beş yüz kazak anlamını taşır. Bunu buradan bulduk. Dikilen gömleklerin yüz otuz beş tanesi defoluymuş. Defolu ürünler burada. yüz otuz beş tanesi defolu. Neyin? Gömleğin. Şimdi bakalım gömlek yüzde on beşi. Dikilen gömleğin yüzde on beşi defoluymuş. Bakayım hangi sayının yüzde on beşi yüz otuz beştir? Hangi sayının yüzde on beşi yüz otuz beştir? Burada biraz sadeleştirelim. on beşte yüzü beşe böleyim. üçe yirmi. Bu işlemlerde karşılıklı sadeleştirme yapabilirsiniz. Çünkü burada sadece çarpma ve bölmeden oluşuyor. üç ile yüz otuz beşi sadeleştireyim. bire kırk beş. Yani x bölü yirmi kırk beşe eşit. X buradan, şunlar çarpım durumunda şu anda dokuz yüz. Gömlek sayısı dokuz yüz olarak bulundu. Başka ne demiş? Defolu kazak sayısı defolu pantolon sayısına eşit. beş yüz kazağım vardı. Kazakların yüzde yirmisi defolu. beş yüzün yüzde yirmisini hesaplayalım. beş kere iki on. yüz. Demek ki kazakların yüz tanesi defolu. Bu neye eşitti? Defolu pantolon sayısına. Pantolonların da yüz tanesi defolu. Hemen buradan pantolonu bulabilirim. Pantolonların yüzde onu yüz. Hangi sayının yüzde onu yüzdür? Bu tabii biraz kolay bir soru oldu. bin çıkacak tabii ki. X eşittir bin. Evet, bin tane de pantolon var. Mart ayında dikilen etek sayısının kaç tanesi defoludur demişti. Etek sayısını bulalım. bin, bin dokuz yüz, iki bin dört yüz. Tamamı neydi? üç bin altı yüzdü. üç bin altı yüzden iki bin dört yüzü çıkardım. bin iki yüz tane eteğimiz var. Kaç tanesi defolu demişti? Eteğin yüzde beşi defolu. bin iki yüzün yüzde beşini hesaplayalım. on iki çarpı beş altmış. Cevap altmış olarak bulundu. Geldik son soruya. İki tane çarkımız var. Nerede durursa o iki sayının çarpımı ekrana yansıyor. beş eşit parçadan oluşan çark bir tam turunu on saniyede atıyor. Demek ki bundan buna geçişin saniyesi iki. on bölü beşten iki saniye. Kalemin azizliğine uğradım şuradan. Başka bir kalem alayım. iki saniye. altı bölmeden oluşan çark bir tam turunu on iki saniyede tamamlıyor. Yine on iki bölü altıda bu da iki saniye. Mesela buradan buraya geçiş iki saniye. Burada yönleri önemli. Bu bu tarafa doğru dönüyor. Yani iki saniye geçtiğinde bu hangisini gösterecek? Şu şöyle döneceği için şunu gösterecek. Bu da bu tarafa doğru dönüyor. Peki. Çarklar yukarıdaki konumdayken butona basılıyor ve on dört saniye sonra aynı anda duruyorlar. Şimdi on dört saniye sonra bakalım hangi kutulara gelecek. Şimdi bu bu tarafa döndüğü için çarkıma gelen şeyler şunlar olacak. on dört saniye. Sayacağım, buradaydı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Buradan x eksi dört gelecek. Bu böyle döndüğü için, şöyle hareket edeceği için iki saniye sonra buna gelecek. Yine on dört saniye sayalım. iki buradaydı. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Bu da x eksi üç. Bunları çarpacağım ve Ortadaki sütunu bulacağım. X eksi dört de x eksi üçü çarpıyorum. X kare eksi üç x eksi dört x artı on iki. Düzenlersem x kare eksi yedi x artı on iki olarak bulunur. Ne istemişti? Ekranda görülen cebirsel ifade bu. Bunun katsayılar toplamı ile sabit teriminin çarpımı. Katsayılar toplamı. Şimdi bir var, eksi yedi var, artı on iki var. Bu toplam nedir? altıdır. Sabit terimine çocuklar artı on iki, altı ile, çok pardon ekranın dışına çıkmışım. Hiç söylemiyorsunuz. altı ile on ikinin çarpımı da yetmiş iki. Evet, bir sonraki örnek sorularda görüşmek üzere.